Hayır, bırak peşimi, bırak peşimi. Yapma, yapma.
Hmm.
Göğe amca uyan Göğe amca.
Hmm, bu Tombiş'in sesi değil mi ya? Dışarıdan Tombiş'in sesi geliyor.
Göğe amca kapıyı aç Göğe amca.
Allah Allah, bu saatte ne işi var ya? Şu meşaleyi alayım da aşağı doğru ineyim. Abi saat kaç? Saat daha gecenin üçü ya. Bu saatte insan mı uyandırılır? Gözünü seveyim. Ay.
Göğe amca uyan Göğe amca, kapıyı açsana.
Of tamam geldim. Ne var Tombiş, ne var?
Göğe amca kapının önüne baksana.
Ne? Kapının önüne mi bakayım? Ne oldu oğlum? Ha? Bir dakika. Tombiş? Bu da ne böyle?
Göğe amca birisi köylüyü öldürmüş.
Nasıl yani? Oğlum bunu kim yapmış olabilir?
Bilmiyorum Göğe amca, senden yemek almaya gelecektim. Bir anda baktım kapının önünde bir tane köylü ölmüş.
Bunu acaba kim yapmış olabilir? Bir saniye Tombiş. Köylüyü kim öldürmüş bulabiliriz Tombiş. İşte kameram burada. Bir saniye. Olamaz. Tombiş. Köylüyü öldüren kişi kameramı da kırmış.
Ee, o zaman öldüren kişiyi bulamayacağız.
Evet Tombiş, maalesef ki bulamayacağız. Bir saniye. Tombiş. Olamaz. Oğlum köyün olmuş öyle.
Aa, Göğe amca ne olmuş?
Bir saniye. Tombiş gel. Bir bakalım. Oğlum köylülerin köyüne ne olmuş böyle? Bu, bu, bu yazılar da ne böyle ya? Burada geri git diyor. Ayrıl diyor. Olamaz. Tombiş şuna bak. <gasps> Olamaz Tombiş, köylere neler olmuş?
Göğe amca! Aa, bütün köylerin işi bitmiş.
Evet Tombiş, bütün köylerin işi bitmiş. Abi gerçekten de bunu yapan kim böyle? Ne kadar korkunç. Şuna bak. Bu köyde hiçbir tane bile köylü kalmamış. Ve sıradaki kişi biziz Tombiş.
Ee, peki ne yapacağız? <laughs> Korkuyorum.
Tamam tamam korkma. Gel Tombiş. Benim aklımda efsane bir fikir var. Bütün köye girişleri ve çıkışların hepsini kapatacağız Tombiş. Bu köye kim giriyor kim çıkıyor bakacağız. Ve insanları seçe seçe alacağız. Bu sayede Tombiş bunları kim yapıyor öğrenebiliriz. Korkunç kişi öğrenebiliriz. Ne diyorsun?
Bu harika fikir.
Hadi gel bakalım Tombiş. Köyü kapatmaya başlayalım. Tamamdır. Bütün köye girişleri çıkışları kapattık Tombiş. Şimdi buraya gelen kişileri giren kişileri kontrol edeceğiz, tamam mı?
Tamamdır Göğe amca.
Hadi gel bakalım. Acaba gelen birisi var mı? Şöyle içeri doğru girelim bakalım. Aha Tombiş bak, birisi geldi, birisi geldi.
Ha, bir dakika, bu da ne böyle? Girişim nerede benim? Köye gitmem gerekiyor.
Hey sakin ol köylü. Eğer köye girmek istiyorsan bizim birkaç tane sorumuza cevap vermen lazım. Yoksa içeri giremezsin.
Aynen öyle, sıkı yönetimi ilan ettik köylü.
Tamamdır o zaman. Sorun hadi söyleyeyim.
Şimdi neden bu köye geldiğini söyle.
Ben tatile gitmiştim. Normalde ben şuradaki köyde, arkadaki hemen köyde yaşıyorum da.
Arkadaki köyde bir tane bile köylü kalmadı.
Nasıl yani?
Bildiğin bütün köyleri öldürdüler.
Nasıl onu kim yapmış olabilir?
İşte biz de bu yüzden burada kontrol ediyoruz. Şimdi sen ne iş yaparsın köylü?
Ben bir çiftçiyim. Buğdaylarımı kazarım satarım. Genellikle tatillere çıkmayı severim.
Hmm.
Göğe amca bu normal köylü gibi duruyor ya.
Evet, bana da öyle geldi.
Bence bir üstünü arayalım en iyisi.
Aynen öyle Tombiş. Köylü, üstünde neler var? Çabuk hepsini ver bana.
Tabii ki hemen biliyorum. Şöyle bir tane çapam var. E, tarla kazmak için bir de kılıcım var.
Ne? Kılıç mı? Bu kılıç sana ne arıyor köylü ha? Bir köylü kılıç taşır mı?
Şey, kendimi korumak için geceleyin zombilerden koruyorum kendimi.
Hmm, aslında mantıklı.
Bence Göğe amca bu zararsız, bunu gönderelim.
Evet evet doğru söylüyorsun Tombiş. Al bakalım köylü, tamamdır, hadi geçmene izin veriyorum. Kapıyı açtım.
Teşekkür ederim.
Dikkatli ol köylü bak. Burası işte tekin değil.
Tamamdır, dikkatli olurum.
Voo! Sizi yemeğe geldim.
Olamaz, Tombiş canavar burada. Bekle, onun şimdi işini bitireceğim, elime silah aldım. Senin şimdi işini bitireceğim canavar.
Ha, bir saniye. Dur kardeşim, benim benim ya Arda.
Ya Arda niye böyle şakalar yapıyorsun oğlum?
Ya Arda abi senin kafana tüküreyim ben, ağzımıza yaptık korkudan ya.
Ya siz niye böyle bir şey yaptınız kardeşim?
Oğlum köyde çok enteresan şeyler oluyor. Köyler gitgide tek başına ölüyor, anlamıyorum yani.
Ha, yani siz de burayı kontrol yapıyorsunuz öyle mi?
Evet Arda, evet, ve sen de bize gelip şaka yaptın kardeşim. Bravo sana, zaten korkuyoruz zaten ya.
İyi tamam ya tamam. Hadi kapıyı aç da geçeyim.
Hey bir dakika, öyle hemen geçmek yok.
Neden kardeşim, ben senin arkadaşın değil miyim ya?
Yapacak bir şey yok. Belki canavar senin kılığına girdi Arda. Nereden bileyim?
Evet Arda abi, kontrol yapmak zorundayız. Şimdi şöyle bakalım, benim en sevdiğim yemek ne?
Ya Tombiş tabii ki de biliyorum. Beni e, şey senin en sevdiğin yemek tabii ki de hamburger ve kola ve patates kızartması. En sevdiğin sos da e, ranch sos, e, ketçap, mayonez.
Ee, Göğe amca bildi.
Evet evet tamam, bu normal Arda.
Artık geçebilir miyim ya?
Tamam Arda, geçebilirsin ama bak çok dolaşma etrafta, tamam mı? Etraf çünkü hiç de tekin gö değil, söyleyeyim ben sana.
Tamam kardeşim, hadi kapıyı aç. Altıma yapacağım, kakam geldi.
Tamam be tamam, kızma, al açıyorum hadi. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz kardeşim, eğer bir şey olursa ararsın beni.
Göğe amca, Göğe amca biri daha geliyor.
Ne, biri daha mı geliyor? Aa nerede? Aa geldi. E, merhabalar efendim, hoş geldiniz.
Merhabalar. Nasılsınız, iyi misiniz acaba?
İyiyim iyiyim de kafanızdaki şey maske mi?
Ha, evet evet maske. E, Köye geldim de e, Cadılar Bayramı'ndaydım. E, Neyse kapıyı açar mısınız rica etsem? Çünkü çoluğumla çocuğum evde beni bekliyor.
Göğe amca bir şey diyeceğim sana. Bu şeyin üstündekiler senin kıyafetin değil mi?
Hani nerede ya? Aa bir dakika. Evet Tombiş. Adamın giydiği kıyafetlerle benim kıyafetlerim aynı gerçekten de.
Göğe amca bu işte bir terslik var.
Bekle, maskesini çıkarmasını isteyeceğim. Beyefendi, rica etsem maskenizi çıkarır mısınız? Köyde gerçekten de çok korkunç şeyler oluyor. O yüzden burada kontrol ediyoruz.
Maalesef ki maskemi çıkaramam. Çünkü Cadılar Bayramı'ndan geldim. Lütfen kapıyı açar mısınız? Eve gitmem gerekiyor.
Beyefendi, bu size son söyleyişim. Eğer maskenizi açmazsanız işinizi bitirmek zorunda kalacağım. Derhal maskenizi açın dedim, derhal.
<laughs> Emin misin maskemi açmak istediğine?
Size maskenizi açın diyorum. Yoksa kapıyı açmam ve sizin işinizi bitiririm.
Göğe amca korkmaya başladım.
Sakin ol Tombiş. Çabuk sana maskeni aç dedim sana. Çabuk dedim sana.
<laughs> Al bakalım. Demek ki beni görmek istiyorsun. <laughs>
Aa! Olamaz. Tombiş o neydi öyle?
Aa, Göğe amca!
Bir saniye. Oğlum patladı gitti bu.
Göğe amca nereye gitti?
Bilmiyorum. Burası burayı patlattı ve gitti. Tombiş gördün mü tipini?
Evet Göğe amca. Sana benziyordu ve gülümsüyordu. Çok korkunçtu. Rahatsız oldum. Aa, korkuyorum.
Tombiş sandıktan silah var sandıkta. Derhal git hemen silah al. Hemen onu bulmamız lazım. Oğlum o neydi öyle, bana benziyordu bildiğin ya.
Göğe amca silahımı aldım. Ama nerede olduğunu bilmiyorum. Her yere bakıyorum ama yok.
Evet Tombiş, her yere bakalım, her yere bakalım. Oğlum o neydi öyle, bildiğin bana benziyordu. Gördünüz mü arkadaşlar? Dişleri vardı. Ve sadece gülümsüyordu. Gözleri küçücüktü. Tombiş bir saniye. Evimin kapısı açık.
Göğe amca yoksa senin evine mi girdi bu?
Eline silahını al Tombiş. İçeri giriyoruz. Eğer o kişi içerideyse hiç düşünme, hemen işini bitir onun.
Tamam mı Göğe amca?
Bir saniye, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu da ne böyle ya? Sen beni kopyalıyorsun mu?
Göğe amca bunu sen mi yazdın?
Hayır Tombiş, yemin ederim ki bunu ben yazmadım. Sen beni kopyalıyorsun yazıyor burada. Ama bir dakika, eğer burada böyle bir tabelada yazı varsa kesin evime girdi Tombiş. Kesin evime girdi. Gel her yere bakıyoruz. Her yere bakıyoruz. Şöyle bakalım, buralarda bir şey yok. Tombiş üst kata gidiyoruz, tamam mı? Dikkatli ol. Sakın elinden silahını çekme.
Tamam mı Göğe amca, elimde silah, merak etme sen.
Gel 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 gel. Gel bakalım şöyle, bak bak, görüyor musun? Yatak odamın kapısı da açık.
Evet görüyorum Göğe amca. İçeride olabilir mi?
Bilmiyorum Tombiş, eline silahın olsun da. Bir dakika bakıyorum, buralarda kimse yok. Aa, bir dakika bir dakika, bu ne ya? Oku yazıyor Tombiş, görüyor musun? Bak burada oku yazıyor.
Ve kitap var Göğe amca, oku bakalım.
Acaba yine ne yazdı bu ya? Anlamadım. Bekle hemen okuyalım ne yazıyor içinde. Sıradaki sensin. Gülücük gülücük gülücük. Tombiş, sana söylemiştim sıradaki biziz diye.
Göğe amca bir de üst kata bakalım. Üst kata saklanmış olabilir tuvaletine.
Evet evet, hadi gel Tombiş, çabuk çabuk koş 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 koş. Ha, burada mısın? Burada mısın? Neredesin? Hı, şu kapıyı açacağım hemen. Aa! Tombiş hayır. Burada da hiç kimse yok.
Göğe amca biz bunu nasıl böyle yakalayacağız ya?
Evet doğru söylüyorsun Tombiş. Bunu böyle hayatta yakalayamayız. Gel, aklımda başka bir plan var.
Nasıl bir plan Göğe amca?
Gel gel gel, sen beni takip et. Tombiş bak, sandıkta benim yedek gizli kameralarım vardı. Bu gizli kameraları evin etrafına yerleştireceğim. Ve bu sayede o kişinin canavar mı yaratık mı neyse artık, insan değil mi anlamadım, onu bulacağız Tombiş bu kameralar sayesinde. Ama ben bu kameraları yerleştirirken sen de etrafına bak. Eğer bizi izliyorsa Tombiş planımız yatar.
Tamam mı Göğe amca, ben şimdi tam buradan bakıyorum. Arkanı kolluyorum senin. Elimde silahım var, merak etme.
Tamamdır Tombiş. Birinci kamerayı arkadaşlar tabii ki de evimin önüne yerleştireceğim. Şöyle etrafa bakalım, acaba etrafta birileri şöyle var mı? İyice bakalım da bir, eğer bizi izliyorsa arkadaşlar bütün planımız yatar. Tamamdır, burada kimse gözükmüyor. O yüzden şöyle bir tane kamerayı tam buraya koyacağım. Ve hemen şöyle aktif edeceğim. Bakalım çalışıyor mu? Tamamdır, evet. Şu an arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi evimin önünü görebiliyorum. Tamamdır. İkinci kamerayı da tam salonuma yerleştireceğim. Hemen şöyle kamerayı buraya yerleştirelim. Aktif edelim. Çalışıyor mu? İşte bu. Tamamdır. Bu da çalışıyor. Üçüncü kamerayı da arkadaşlar buraya evimin balkonuna yerleştireceğim. Şunu şöyle yerleştirelim. Bakalım çalışıyor mu? Yaşasın. Bu da çalışıyor. Tomiş bir şey var mı?
Göğe amca şu anda hiçbir şey yok gibi yani. Etrafa bakıyorum ama bir şey göremiyorum.
Tamamdır Tomiş, sen bakmaya devam et. O zaman ben de son kamerayı da arkadaşlar evimin yatak odasına yerleştireceğim. Tam bu köşeye. Şöyle aktif edelim. Bakalım çalışıyor mu? İşte bu. Tamamdır, çalışıyor. Tombiş! Tombiş!
Ne oldu Göğe amca?
Bütün her yere kameraları yerleştirdim. Hadi gel bakalım. Şimdi kameraları izlemeye başlayalım. Bakalım acaba o şeyi görebilecek miyiz? Birinci kameraya geçtim Tombiş.
Göğe amca bakıyorum da ben hiçbir şey göremiyorum ya.
Evet Tombiş, gerçekten ben de hiçbir şey göremiyorum. Şöyle bakıyorum bakıyorum ama yok Tombiş hiçbir şey ya. Bir de şu ikinci kameraya geçtim. Şu an evin salonundayım.
Göğe amca evin salonunda da bir şey yok gibi.
Evet, evin salonunda da bir şey yok gibi. Bir de şöyle bakalım, evin balkonuna bakıyorum. Hmm, evin balkonunda da yok. Burası bizim yatak odamız. Bak kendimizi görüyoruz Tombiş.
Göğe amca bir de şu senin evin önündeki kameraya baksana bir yeniden.
Aynen, bekle, oraya yeniden bakacağım Tombiş. Şöyle bakıyorum bir. Aha Tombiş bak, görüyor musun? Bak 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 bak.
Bu tip ne oğlum böyle?
O harbiden Tombiş şuna bak, ne kadar da korkunç gözüküyor. Evimin önüne gitti. Ah, köylüye bakıyor Tombiş. Eve bakıyor bizim.
Göğe amca gerçekten de çok korkunç bu.
Evet, çok korkunç. Köylüye bakıyor tekrardan. Oo, sonra ne yapıyor? Ha, bir dakika, bir şeylere bakıyor. Aa, Tombiş gidiyor. Tombiş bir yere doğru gidiyor. Bir saniye. Eve doğru mu gidiyor? Bekle. Yukarıdan bakacağım şöyle ona. Evet. Tombiş eve doğru gidiyor. Aa, bu köydeki evde ne böyle?
Göğe amca biz daha demin bunu gördük mü?
Vallahi bilmiyorum Tombiş. Vallahi gitti. Evin içine girdi Tombiş. Sanırsam bu şey burada yaşıyor bak.
Göğe amca hemen oraya gitmeliyiz. Ve o evde neler dönüyor, ne işler çevriliyor öğrenmemiz gerekiyor.
Evet Tombiş, bence de. Hadi gel bakalım. Hemen oraya gidelim. Acaba o evde neler yaşanıyor anlamadım yani. Daha demin biz buraya baktığımızda gördük mü bu evi, onu da hatırlamıyorum yani. Veya dikkatimizi çekmedi. Gel bakalım Tombiş, o eve doğru gidelim. Şuna baksana, bu ne ya? Bu ev ne böyle ya? Daha önce yoktu böyle bir ev bence.
Ben de Göğe amca yoktu böyle bir ev.
Şuna bak bak, görüyor musun Tombiş? Bütün camlarını kırmışlar ve kapatmışlar. Kesin var ya bu evin içinde bir işler dönüyor ama göreceğiz bakalım. Hadi gel. O, o yaratığa artık neyse, insana mı insan değil artık bilmiyorum ama ona gözükmeden içeri girmemiz lazım. Şu açalım kapıyı. İçeride birisi var mı? Şöyle bakıyorum Tombiş.
Göğe amca sessiz ol. Her an her yerden çıkabilir.
Evet, her an her yerden çıkabilir.
Bu ne ya? Burada bir yatak odası var.
Patronun dediklerini yapmam gerekiyor.
Ah, Tombiş buraya gel, buraya gel. Ah, olamaz. Yine orada. Görüyor musun? Oğlum bu bil- bildiğim benim ya. Bildiğim benim Tombiş.
Evet Göğe amca, bildiğin sensin bu.
Bir saniye. Bir dakika, ne yapıyor orada öyle ya? Bir izlemem lazım. Ah, Tombiş evden dışarıya çıktı. Ve dediklerini duydun mu?
Ne dedi ki Göğe amca?
Patronun dediklerini yapmam lazım dedi ve patron dedi. Acaba patron dediği kişi kim?
Vallahi anlamadım.
Üst kattan gelmiş olmalı. Tombiş gel gel gel, üst kata çıkalım bir. Gel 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 bakalım, üst katta belki bir şeyler bulabiliriz. Bu ne böyle ya? Burada tekrardan bir tane daha yatak odası var. Burası neresi? Burası normal tuvalet ve banyo Tombiş, bekle he. Işıklı her yere görebiliriz bu sayede. Allah Allah. Şuna bak Tombiş, burada da bir tane balkon var. Oğlum şuna bak ya. Köylere bak, yazık olmuş Tombiş. Bütün köylere bak.
Birkaç tane daha köylünün işini bitirdim. Patron buna çok sevinecek.
<gasps> Ah, olamaz. Tombiş eve geliyor.
Göğe amca eve geliyor, ne yapacağız?
Tombiş eline silahını al. Ne olur ne olmaz belki çatışabiliriz. Ama yine de sessiz ol. Belki gizli bir şeyler öğrenebiliriz. Gel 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 bakalım. Şuradan aşağı iniyorduk değil mi ya? Heh, tamamdır aynen. Buradan aşağı doğru iniyoruz. Bekle bakalım, eve geldim acaba? <gasps> Ah, işte burada Tombiş evde. Dur. Sakın gözükme, sakın gözükme.
<laughs> Bunu gidip patrona söylemem gerekiyor.
Aha. Tombiş gördün mü? Aşağı doğru indi. Oğlum burada bir tane gizli geçit varmış.
Göğe amca vay canına, biz bunu nasıl görmedik?
Vallahi ne bileyim oğlum, buradaymış. Baksana merdivenin altındaymış. Bunu nasıl göreceğiz zaten? Tombiş hadi gel aşağı inelim. Aşağıda kesin efsane garip bir şeyler oluyor.
Evet Göğe amca, ben elime silahımı aldım.
Tamamdır. Bekle Tombiş, geliyorum. Sakın dikkat et bak. Hareket etme bensiz.
Tamam tamam geldim. Aa, Göğe amca bu ne?
Ha? Bu da kim lan böyle?
<laughs> Benim canım değneklerim. <laughs> Sizin sayenizde bütün köylülerin işini bitirdim. Ve ben de yarım mutasyon oldum. Biraz sonra tam mutasyona dönüşeceğim. Ve bu köyün işini bitireceğiz.
Hey sen de kimsin? Ellerini havaya kaldır bakalım.
He? Bir saniye. <laughs> Gürol, hoş geldin. Nasılsın, iyi misin bakalım?
Sen de kimsin? Hemen cevap ver. Ve bunlar da ne böyle? Sen beni mi kopyaladın yoksa?
Evet, sen gece uyurken geldim, senin saçından ve tırnağından bir tutam aldım. Ve sonrasında senin klonlarını oluşturdum. Asıl amacım bu klonlarla bütün köyünüzü yok etmek ve sonrasında bu köyün başkanı olmak. Ama Gürol geç kaldın, beni durduramayacaksın. Bak mutasyonum tamamlaşıyor. Görmüş olduğun gibi yüzümün yarısı zombi, yüzümün yarısı insan. Birazdan tamamen canavara dönüşeceğim ve durdurulamaz olacağım.
Hemen bunu durdur. Yoksa senin işini bitiririm. Sana diyorum, durdur bu işi.
Maalesef artık çok geç. Dönüşüm tamamlanıyor.
Göğe amca öldürelim bunu.
Evet Tombiş, işini bitir. Aaaa!
Oh, İşini bitirdik Tombiş.
Evet Göğe amca. Aa, manyak mıdır nedir bu ya?
Ama Tombiş halen daha da bitmiş değil. Şunlara bak oğlum. Halen burada benim klonlarım var. Bu klonlar eğer buradan kurtulursa tekrardan Tombiş herkesin işini bitirmeye devam edecek.
Evet Göğe amca, bunları nasıl yok edeceğiz?
Tombiş illaki bu laboratuvarda patlayıcı bir şey vardır. Bu laboratuvarı patlatmamız lazım bizim. Şöyle bakalım bakalım. Bir şey- bakıyor musun?
Bakıyorum bakıyorum ama hiçbir şey bulamıyorum.
Aa bir dakika, şurada bir sandık var, bir saniye. Aha Tombiş T N T buldum, tamamdır. Bu T N T'yi bu laboratuvarı patlatalım. Hadi bakalım, umarım bu T N T'yi patlatınca Tombiş bütün her şey son bulur arkadaşlar. Bunlar yüzünden, bu deli doktor yüzünden bütün köylünün işini bitirdiler. Ve bunlar benim klonlarım. Ne kadar çirkin ve korkunçlar. Neyse hadi bakalım, hemen buraları T N T döşeyelim. Sonra buraları da şöyle döşeyelim. Her yere döşeyelim arkadaşlar. Tamamdır. T N T'leri koydum. Tombiş hazırsan çakmakla yakıyorum ve bu laboratuvarı yok ediyorum.
Hazırım Göğe amca.
Tombiş T N T'yi yaktım. Kaç. T N T patlayacak. Tombiş patlıyor. İşe yaradı Tombiş. Baksana klonlarım öldü. Yok oldu klonlarım.
Yaşasın! Yaşasın Göğe amca!
Yaşasın be. Oo, köyü kurtarmayı başa- başardık. Ama yani hala tamamen kurtarmış değiliz Tombiş. Çünkü köyümüzdeki neredeyse köylülerin yüzde doksanı öldü.
Evet Göğe amca, o yüzden köye bayağı bir göç yapmamız lazım.
Hadi gel Tombiş. O zaman şimdiki görevimiz köyü kurtarmak. Gideceğiz, yandaki bütün köylerden buraya köylü çağırmamız lazım. Yani köylü nüfusunu geri artırmamız gerekiyor.